Çocuklar hadi gidiyoruz.
Nereye?
Okullar açılacak, okul alışverişi yapacağız. Ama biriniz zengin, biriniz de fakir olacak. Elimdeki kağıtları kim seçerse, kime ne çıkarsa o zengin veya fakir olacak.
Ben zengin olacağım.
Zengin olursanız 750 TL'niz var. Fakir olursanız 250 TL'niz var. Atıyorum, hazır mısınız?
Evet. At.
Attım, yakalayın. <laughs> Açın bakalım kime ne çıkacak acaba? Ay çok heyecanlı. Aa, zengin Eylül'e çıktı. Ay Eylül zengin oldu, fakir.
Ya ben fakirim.
<laughs> Poyraz düzgün seçseydin ya. Fakire bakar mısın? Fakirin yazısı bile fakir. <laughs> Bakayım. Fakir Poyraz, zengin Eylül. Eylül'ün yazısı bile zengin. Hadi AVM'ye gidiyoruz. Hazırlanın. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz. İstediğiniz ürünü alabilirsiniz diyecektim ama Poyraz fakir olduğu için sen istediğin ürünü alabilirsin. Poyraz senin 250 TL'n var, sadece silgi al çık, tamam mı? <laughs> Hadi gel gidelim şimdi kırtasiyeye. <laughs> 250 TL ile sadece silgi alınır. Eylül burada kırtasiye, gel, nereye gidiyorsun? Aa, sen 250 TL ile onu alabileceğini mi sandın? Zavallı seni ezik. <laughs> Eylül gördün mü? Star Wars oyuncağı almaya çalışıyordu 250 TL ile. Aa bak burada Poyraz silgiyi al çık anneciğim sen, tamam mı? <laughs> Ne alacaksın?
Aa, bant aldım. Bak.
Aa, bant aldı. Desenli bant seçti Eylül. Eylül ben sana bir tane şimdi sepet getireyim çünkü senin çok ürünün olacak. Çünkü sen bir zenginsin. Sana sepet getirelim, sonra da sen istediğin ürünü koyarsın. Tamam, bekle geliyorum. Bak sepet bayağı büyük. Bu 750 TL için sana yeterli, tamam mı? Poyraz sen sadece hamur silgi mi aldın? Fakir seni. Kaç para? Hamur silginin fiyatına bak Eylül, çünkü onu hesaplamamız gerekiyor.
Tamam.
Üstünde yazıyor mu? 50 TL'ymiş Poyraz. 250 TL'den 50 TL çıkarınca 200 TL kalıyor. Senin sadece 200 TL'n kaldı. Hadi başka şeyler de seçebilirsin. Yine iyisin. Sadece silgi almakla bitmiyormuş para. Bakayım. Aa, donat silgi bulmuş Eylül. Eylül de saçma sapan şeylerle dolduruyor. Zengin olunca böyle mi oluyor anlamadım ki. Bir sürü değişik şeyler alıyorsun bu sefer de.
Şey alacağım şimdi, düzgün bir şey.
Ne alacaksın?
Şu iki kalem, şu iki silgi alacağım.
Silgi aldın Eylül. Bütün paranla silgi aldın anneciğim. Kaç para olduğuna baktın mı peki? Bak bu 29 TL'ymiş, bu 44 TL'ymiş.
Bunu bırakacağım.
Sen paranın hepsini silgiyle bitirirsin ki böyle. Her birisi 50 TL. Olmaz. Poyraz bak silgi aldı. 200 TL'si kaldı. Sen de 200 TL'ye silgi aldın bu sefer. Bir tanesini seç. Hepsini alamazsın. Hangisini alacaksın? Donat mı alacaksın yoksa buradaki çiçekli silgiyi mi alacaksın? Çiçekliyi bıraktı, 30 TL'ydi.
Ya bana karışma ya.
Ama karışma da anneciğim, fiyatlarına bakmadan alıyorsun. Bu sefer de fazla alacaksın. Neler varmış ki? Ay çok tatlı makyaj çantası gördüm.
Ben bir tek bunları alabildim.
Ne aldın? Bakayım bu ne kadarmış? Bunun fiyatına bakmamız gerekiyor.
Onun fiyatı?
Kaç para? 100 TL. Poyraz senin 100 TL'n kaldı sadece bunu da alınca. Ay çok tatlı labubulu. <gasps> Alacak mısın bunu? Fiyatı yazıyor mu üstünde?
Evet.
Kaç para yazıyor? Poyraz kalem tıraşı geri bırakacak, 100 TL olduğunu duyunca vazgeçti. Ne alıyorsun?
Dur bak.
Bakayım.
Fiyatı bu.
Bunları mı alacaksın? Bu keçeli kalem. Bu da böyle üstünü yazıyorsun yazının.
Evet. Bunu da ben almadım.
Renkli oluyor.
Sen gel.
Oo hayır, Tufan'ınkiyle seninki karışmasın ama Eylül, sonra seninkini sayarım.
Yok ben biliyorum ne aldığımı. Ben kalem alacağım.
Tamam, seninkini o zaman farklı sayacağız.
Kalem.
Kalem bakacakmış Eylül şimdi. Sadece buraya baktınız ama Eylül gel farklı yerlere de bakalım.
Ben kalem alıp geliyorum.
Aa, sticker mı aldın? 189 TL. Şaşkın, sticker'a 189 TL verilir mi?
Ya bir tanesini bıraktım.
Ne alacaksın? Baksana kalem, kalem tıraş, silgi her şey var. Set halinde alsana.
Bu benim.
Bakayım o neymiş? Ay, kalem almış Tufan. Şaşkın Tufan. Bayağı şey çıkaracağız o sepetin içinden. Tufan değişik şeyler seçiyor.
Yok ya ben almayacağım kalem.
Tamam gel başka yerlere bakalım. Hadi gel bak şu tarafta çok güzel kırtasiye setleri var. Oraya gidelim. Kromili defterler var. Oraya bakabilirsin. Bakayım burada da farklı defterler var. Sen ne yapıyorsun? Ajandayı ne yapacaksın? İş adamı mısın Tufan, ne yapıyorsun? <laughs> Götürdü ya. Koydu sepetin içine. Eylül bak burada beslenme için bir şeyler var, alacak mısın? Şaşkın beslenme istemiyor. Tamam ne alacaksın seç bakalım. Oo, bunların fiyatlarına bak Eylül, sen zenginsin diyorduk ama sen bayağı fakirmişsin. Baksana bunları bile alamıyorsun. Fakir Eylül. Hadi gel. <laughs> Suluk varmış Eylül, suluk bakacak mısın?
Evet.
Gel bakalım suluklar bu tarafta.
Dur dur.
Ne bakacaksın? Nereye gidiyorsun? Küçük defter alacakmış. Bakayım.
Not defteri, not defteri.
Not defteri, kromili var. Labubu nerede? Artık labubulu hiçbir şey yok herhalde Eylül.
Bak bunlar.
Hepsini kaldır. <laughs> Evet sadece bu var senin elinde labubu. Bakayım.
Bu.
Bunu mu alacaksın?
Yok yok şu. Heh, bak bu.
Evet o da güzel.
Melodili.
Spiralli.
Bu güzel.
Melodi. Ne kadarmış fiyatı yazıyor mu? Eylül sen paranı bitirdin direkt. Hiçbir şey kalmadı senin. Fiyat yazmıyor burada.
Ne aldım ki ben?
Ne aldım ki diyor şaşkın, 169 TL. <laughs> Alacak mısın onu? 169 TL'ye değer mi sence?
Bak ne aldım biliyor musun bak.
Tamam koy. Sonra karar verelim o zaman en son.
Tamam dur bak.
Evet koy sen en son karar verirsin.
Öyle.
Ne aldın?
Tamam hadi.
Hamur silgi. Parasını ödemeden elleyemezsin ama. Hadi gel suluk seçelim.
Ha su.
Ne alacaksın? Suluklar burada. Kocaman baksana damacana gibi 329 TL ama. Sen fakirsin fakir.
Yok ya bunu almayacağım.
Sana zengin dedik ama bunu bile alamıyorsun Eylül, 2000 TL. Bunu alamıyorsun sen.
Termos alacağım.
750 TL'n var senin. Termos mu alacaksın? Termoslar burada bak, sıcak şeyler koyabiliyorsun ama sen ne yapacaksın sıcak şeyi? Seç bakayım.
Bunu alabilirsin bak.
Ay çok tatlıymış.
Bak bunu alabilirsin.
Şuna bakın. Çok güzel donatlı.
Şunu alacağım.
Üstünde de pipeti var. Ne alacaksın? Eylül zaten evde var ya anneciğim bir tane ondan.
Olur, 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 olur.
Baksana içinde pipeti var. Üstünde kapağı var. Zaten evde aynısından var sende. Tamam seç bakalım o zaman, güzel bir renk seç. Bence bunlar çok daha tatlı. Böyle hem büyük bitmez okulda suyun hem de şeker duruyor.
Yok bu.
Bunu mu seçtin? Uzun ince. Tamam. Bakayım. Ne var? Bak burada da bunlardan var.
Bunlar da güzel. Ay çok tatlıymış. Baksana rengi de falan çok tatlı. Aslında böyle metal seçmen gerekiyor şaşkın, dikkat et. Ay Eylül şunlara bakar mısın?
Bu. Yok, bunu alacağım.
İndirimdeymiş bir de Eylül bu. Aa indirimdeymiş, cam gibi.
Bu mu?
Evet çok şeker.
Dur şu. Şu indirimde mi?
Çok güzel görünüyor.
Bu.
Neymiş o? Aynısı Eylül, ne farkı var şundan, baksana hepsi aynı.
He.
Eylül bunu çok beğendim. Ay çok şeker, çok tatlıymış. Hem pembe hem mavi, çok farklı duruyor.
Tamam, bunu alalım.
Eylül indirimden bir tane buldu, zaten yarı fiyatını bitirmiş oldun.
Hadi.
750 TL'den 350 TL çıkardığın zaman yarısı bitti. Yarısını da silgiyle harcadın. Şaşkına bak, 750 TL'lik ürün yapar mı orada Eylül? En az 1500 TL. Fakir Eylül. Eylül'e zengin dedik ama fakir çıktı. Hadi ne alacaksın?
Bu tam o. Bu tam.
Ne alacaksın? Ne seçtin?
Bu tam. Bu tam.
O tam mı oluyor sana? 250 TL mi vereceksin ona?
Bu.
Şaşkın. Ay bu neymiş bakayım? Gereksiz bir top alıyor Tufan. Hayır bırak onu, almayacaksın. Eylül ne seçeceksin hadi. En çok senin ürünün var. Zenginsin tabii, istediğini seçebiliyorsun.
Ben sadece bunu alacağım.
Baksana çeşit çeşit kalemler var. Onu mu seçeceksin? Küp mü aldın? Bunun fiyatına bakmamız gerekiyor ama. Ne yazıyor bakayım? Nereden aldın bunu? Poyraz nereden aldın? En aşağıdan mı seçtin? 250 TL mi? O zaman sen hiçbir şey alamıyorsun. Sadece bunu alabiliyorsun, tamam mı? Ay inanmıyorum, bir tane ürünle çıkıyor Poyraz. O kadar fakirsin ki. Hiçbir şey alamadı. <laughs> Sadece elinde bir tane ürün var ama ona da seviniyor işte. Fakir böyle. <laughs> Fakir sevinir direkt. Eylül sen ne alacaksın? Bir sürü çeşit çeşit kalem var. İstediğini alabiliyorsun.
Şu.
34 TL'ymiş bunlar. Ne seçeceksin? Ay Eylül sen benden habersiz bir şeyler mi aldın?
Ha.
Ya ne yapacaksın bunları? Okulda var zaten bunlardan.
O ne?
Ay inanmıyorum, set buldu Eylül sana. Bu direkt 1500 TL'dir zaten.
Alırım aynen, alırım.
Alamazsın bunu. Poyraz koy bakalım bunun yerine. Eylül daha farklı şeyler bakacak. Bu 799 TL mi? Eylül gerçekten fakirsin, sen de alamıyorsun. Buna sahip olamıyor Eylül. Bir tane kalemi varmış. Kalemin içine su dolduruyormuşsun, renklendiriyormuş. Böyle de boyayabiliyormuşsun.
Bu yeter, bu yeter. Bu ne?
Ama alamıyor. 179 TL. Squishy'ye paran yetiyor, alacak mısın squishy? Aferin sana, güzelce ihtiyaçlarını al, tamam mı? Bravo, zengin dediğim böyle olur. Kısarak alır, tamam mı? <laughs> Tutumlu olur, sorumluluklarını bilir, ihtiyaçlarını alır sadece. Ama fakir görüyorsun ki hemen aldı bitirdi parasını. Nerede? Minecraft. Sen onu anca rüyanda görürsün, anca böyle durup bakarsın. Ay çok tatlı peluş oyuncak bulmuş Tufan. Şunlara bak minnoşlar. Eylül nereye gidiyorsun? Slime mı alacaksın? Bakayım ne aldın? Eylül gene silgilere taktı.
Almadım daha bir şey.
Kromi mi alacaksın? Ben sana bir tane kromili kalem almıştım. Sen onu kırdın, parçaladın. Nereye koydun onu? Ben bulamadım evde. Ne alacaksın şimdi? Kromili set al bak bir tane.
Set nerede?
Şurada bak silgi hem de kalem var içinde. Tam benim aldığım geçen seferki gibi. Aa, hatta bunu aldım diye hatırlıyorum ben sana. İçinde kırtasiye setinden çıktı ya. Burada da var ama 209 TL'ymiş. Eylül paran direkt bitecek. O yüzden alamazsın. Ne alacaksın başka?
Ne seçiyorsun? Pomponlu kalem alma. Öğretmenler dikkat dağıttığı için onları istemiyor. Okula götüremezsin zaten. Evde ödev yapmak zorunda kalırsın onunla.
Ama Tufan'la benimkileri ayıracağız. Ben onları seçmeyi bilmiyorum.
Tamam, birazdan seçeceğiz. Squishy mi aldın?
Hayır, ben almadım. Tufan aldı.
Ya <laughs> Tufan sen squishy mi aldın? Koy onu. Peluş oyuncak almayacağız. Squishy'yi de sen koymuşsun zaten onun içine. Çıkarmamız lazım, tamam mı? Fakir hala seviniyor. <laughs> Yürü fakir seni. Eylül'ün daha parası bitmedi mi anlamadım ki. Eylül onları hesaplamamız gerekiyor. Keşke bir tane hesap makinesi getirseydik yanımızda. Bakalım hangilerini seçecekmiş. Hepsini doldurdular tabii. Şimdi fiyatlarına bakıyoruz. Ona göre alacağız. Çünkü 750 TL parası vardı. Squishy'yi alacak mısın Eylül? Bu squishy'yi sen mi almıştın?
Ben almadım. Tufan da oldu.
Tufan bu seninmiş, al bakalım. Ama sana almayacağım, tamam mı? Koy buraya. Eylül'ün aldıklarını seçeceğiz. Şimdi bunu da kesin sen almamışsındır Eylül. Çünkü Tufan seçti bunu da.
Almadım onu ben ya.
Bunu da buraya koyalım.
Bunu.
Ne? Onu mu istiyorsun? Alamam sana onu. Aldığı şeye bakar mısın Eylül? Asıl zengin Tufan sanırım. Hamur silgi aldın mı?
Şunları. Aha.
Hamur silgiyi de almış. Tamam. Başka ne aldın?
O benim değil.
Eylül bunların fiyatlarını gerçekten hesaplamamız gerekiyor.
Benim değil onlar.
Bunu da sen almadın mı sen bunu?
Benim değil.
Tamam, almadıklarını buraya koyalım.
Bunu da almadım. Bunu da almadım.
Bunu da almamış. Hiçbirini almamış. Eylül sadece bunları almış. Labubulu.
Alacağım daha bak bu.
Bu kalemi almış. Bakayım başka hangi kalemi aldın? Keçeli kalem seçmiş.
Ben de bunu aldım.
Burada bir tane uçlu kalem almış.
Ben de bunu aldım.
Eylül bu tükenmez kalem mi?
Bunu da.
Uçlu kalem mi?
Ben bunu da aldım. Normal.
Uçlu kalem mi? Aa, evet, uçlu kalemmiş.
Ben bunu aldım.
Bakayım ne aldın sen? Kalem tıraş mı aldın? Göster bakayım şaşkın. Sarı bir kalem tıraş almış. Çok tatlı. Eylül daha farklı bakma artık. Yeter bu kadar. Zaten bunlar 750 TL tutmuştur.
Bak. Bak ne yazıyor.
<gasps> Çok tatlı.
Bak. Bak ne yazıyor.
Ay deftere bak pofuduk.
Bak.
Çok şeker. Rengarenk çok güzelmiş ama almayacağız Eylül.
Bak bak. Bak.
399 TL'ymiş.
Bak burada.
Koy bakayım, paran yetmiyor.
Bak.
Eylül bunları aldı. Üstteki sticker Tufan'ın. Şimdi kasaya gidiyoruz. Al bakalım Eylül, tut bunu.
Bence yetmeyecek.
Evet. 750 TL'yi geçerse almayacağım. Bazılarından vazgeçeceksin, tamam mı orada? Çünkü o kadar fiyat verdik sana. Tufan taşıyor. Baksana nereye götürüyorsun şaşkın ördek. Hadi yürü hızlıca gel. 5 dakikamız kalmış. Kasa kapanıyormuş.